Yatırım Finansman.
Gidecektim. Sen başka yere gittin.
O tevazu konusundaki yazımda onu kullanmıştım. Sahte tevazu gizli kibirdir.
Heh, sen de güzel bir ifade kullan. Evet, gene bir
Bazısı var. Dünyanın en mütevazı insanı benim. Şimdi bu lafta bir tevazu var mı?
of.
Ele bak.
Aynen.
İşte kibirin tevazuyla paketlenmiş hali.
<laughs>
Niye buraya kadar geldik? Nuri Sevgen'i bulmuşken konuşacağımız konu bu mu?
Değil mi?
Değil mi? Evet.
Piyasa. Buyurun Nuri Sevgen.
Nedir? Piyasa ile ilgili ne söyleyeyim? Piyasa can gibi ya, süper yani. Çatır çutur gidiyor yani. Herkes, kimsenin beklemediği gibi. Aynen. Aslında grafikle göstereyim daha net olur. Sonrasında sorularla devam edelim.
Tamam.
Şimdi boşa konuşmuş gibi olmayayım. Görsellik her zaman iyidir. Şimdi ekrana geldi tahmin ediyorum. Şimdi uzun süredir ta Ağustos'un başında bu biliyorsunuz Japonya ile yaşanan uluslararası küresel hareketten dolayı sert düşüş yaşamıştık. Sonrasında zaten bir türlü oradan üzerine çıkamadık. Burası 10.200 bölgesiydi. 10.200 ile 9.600 arasında gittik geldik, gittik geldik. Hatta altına sarktı bir ara. Ekim ayları gibi, Ekim Aralık arasında şöyle bir altına sarkma oldu. Sonra tekrar bu arada gittik. Şimdi formasyon olarak işte teknik analizden anlayanlar anlayacaktır. Burada bir baş şekli var burada gördüğünüz gibi. Burada da iki tane omuz var. Sol omuz ve sağ omuz. Buna ters omuz baş omuz formasyonu deniyor. Bu formasyon özelliği şu. Fiyatlar ilk omuza geldikten sonra işlem hacimleri düşüktür. Sonra bir yere geldikten sonra artık buradan aşağı gelmez derken daha da aşağı yapar ve işlem hacimleri orada diğerine göre ya yakındır ya da onun biraz üzerindedir. Sonra tekrar yukarı gider. Bakın ilk gittiği yer maksimumda gene şu boyun çizgisi dediğimiz şu çizgiye kadar, yani 10.200'e gelir. Sonra ikinci omuzu yapar. İkinci omuzun en dip seviyesi baş seviyesine kadar yakın olmaz. Buralarda olur. Yani endeks daha da fazla aşağı gitmeyecek. Alıcılar buralarda daha belirgin, daha aşağı gelmesine izin vermiyor. Ve en sonunda şu boyun çizgisi dediğimiz seviyenin kırılması işlem hacmiyle olması lazım. Yani buradaki o maliyet var ya, hani ta 10.207 aydır bu geçilemeyen maliyet büyük bir işlem hacmini ki son birkaç gündür işlem hacmini gösteriyor. Kırılması lazım ki ben o zaman şu başla, yani başın en düşük olduğu yer 8.600 ile 10.200 arasındaki olan kısım ya yaklaşık olarak işte 1200 puan civarında yapar. Bunun üzerine koyduğunuz zaman o da 1000-1200 puan civarında gittiğiniz zaman o da 11.200'e kadar çıkarır burayı. Yani bu boy kadar gitmesi lazım der teknik analiz. Şimdi buradaki görüntü bunu teyit ediyor. Benim gördüğüm bu. Şu aşamada 10.200 seviyesini geçtik ve burada gap bölgesi kapandı. 10.400'ün üzerine çıktık. Bugün ne olacak? Herkesin kafasındaki soru işareti bu. Şimdi buna inanırsınız. Herkes bana diyecek ki hocam bir şey ya düşüş olursa diyordunuz, buranın aşağı gelirse diyordunuz, öyle de diyordunuz, böyle de diyordunuz. Bakın ben her zaman bunu söylüyorum. Ana trendde bireysel emeklilik fonlarımı her düşüşte arttırdım.
Bireysel emekli fonlarında %100 hisse senedinde ve ben yükselişin olacağına inanıyordum. Ama ne zaman olacağını bilmiyorum. Ama kısa vadeli yorumlar yapıyoruz. Her gün açıyoruz grafiği. Bugün ne olacak diye konuşuyoruz. Bugünün yorumunda net bir şey söylemek zor tabii ki. Önemli olan hareketin nereye gideceğini görmek. Harekette zaten genel itibarla ben uzun vadeli hisse senetlerinin özellikle endeksin enflasyon olduğu bir ülkede aynı seviyede gitmesinin bir kere hisse senetlerinin ucuzlattığını söylüyordum. Bununla birlikte tabii ki evet fiyat kazanç oranları bilançolardan dolayı düşük ama defter değerlerinde çok düşük olduğunu ve hisselerin ucuz olduğunu söylüyordum. Ama uzun vadeli bakıştı. Ne zaman kıracağını bilmiyordum. Şimdi dün itibariyle bu hareketi kırdık. Şimdi bunun arkasından ne gelecek? Bunun arkasından gördüğüm şey şu. Bugün büyük ihtimalle bir miktar buralarda yukarı doğru başlasak bile ki dün Amerikan borsaları bayağı bir düşüş yaşadı. Bir gevşemeyle başlama ihtimalimiz var. Ama bu gevşeme çok büyük bir gevşeme olacağını sanmam. Gün sonunda büyük ihtimalle yine artı kapatır ya da çok hafif bir eksiyle kapatır diye düşünüyorum. Benim için 10.200'ün altına gelmeyen her hareket yukarı doğru 11.200'e gitme potansiyeli taşıyor derim ben bu noktada. O yüzden geri çekilmelerde 10.200'e kadar geri çekilmeler bence makul kabul edilebilmeli. Ama 10.200'ün altına gelirse bu yaşadığımız bir hayaldi deriz. Ama ben bu işlem hacmine bakınca o kadar da kolay olacağını sanmıyorum. Çünkü dün belirgin alışlar vardı. Özellikle endeks senetlerinin çok belirgindi ama diğer küçük senetlerde çok da bir hareket olmadı. Çünkü herkes şunu söylüyor. Muhtemelen söylüyordur. Ya işte piyasa gitti ama endeks senetler gitti. Benim senetlerimde bir şey yok. Ama ben de hep uzun süredir bunu söylüyorum. Endekste bir hareket olacaksa endeks senetlerinde olacak. O hareket tamamlandıktan sonra diğer senetlere yayılacak. Şimdi o yayılma hareketini bugün görme ihtimalimiz var. Geçen gün bankalarda olan hareket nasıl demir çelik gibi, ağır sanayi gibi sektörlere geldiyse şimdi daha çok böyle hareket etmemiş gıda sektörü gibi, ne bileyim turizm gibi daha geride kalmış senetlerde belirgin, bilançosu biraz daha parlak senetlere doğru hareketlilik olacaktır. Bugün buna dikkat etmek lazım. O yüzden bir yerden sonra oradan gelecek satışta buralara bakmak gerekiyor. Benim gördüğüm kadarıyla bugün bir geri çekilme olsa bile 10.200'e kadar geleceğini sanmıyorum ama benim en dip noktam orası. Ben tahmin ediyorum 10.350 oralarda belki 300 seviyesinin biraz altı oralarda gelebilir en fazla. Ama yukarıda gördüğümüz kadarıyla ilk direnç bölgemiz 10.500-600 olmakla birlikte 11.200'e doğru yolculuğumuz başlamış gibi görünüyor. Grafiklerde gördüğüm bunlar. Şimdi sorularınız var, cevaplamak isterim.
Evet, şimdi ben ilk soru bugün şeyle ilgili. Şimdi izleyicilerimiz Nuri Sevgen'i dört gözle bekliyorlar. Takipçilerimiz notları da veriyorlar.
Hı hı.
Bir tanesi de Mir Ali diye bir izleyicimiz diyor ki Şeref Bey bugün şiir günü. İşte malum Nuri Sevgen de aynı süreçte diyor, şiir günü. Bir türküyü modifiye etmiş. Ben bir türküyü kendime uydurdum. Borsacıyım ezelden, göynüm geçmez hisseden, göynümün gözü çıksın çıkmasaydım dövizden.
Ne diyorsun Nuri?
Yani şimdi hisseciler, bakın ben 32 senedir bu işi yapıyorum.
Sonu yanlış bence ama.
Yok yok, bu işi yapmadan önce de ben de böyleydim.
O onun duygusu. O onun duygusu.
Evet.
<laughs>
Yok, bana mesela dün bir dostum da şöyle bir şey söyledi. Güzel bir laf etti. Sabrınıza hayranım hocam dedi. Yani bu yani piyasalardaki bu rahatsızlık bilmem ne, hani nasıl her gün işe gidiyorsunuz? Evet, biz bunun gibi günleri gördük. Ama ben de bu mesleğe başlamadan önce ben de bu yatırımcı yollarından geçtim. Mesleğe başladığımda bunların hepsini yaşadım. Yani piyasa giderken ucuz kalmış senet almanın, o senet yükseldi onu almayayım bunu diyenlerin biri oldum. Veya ne bileyim işte hisse yükselirken elimde 3-4 tane hisse varken yüksek olanı satıp düşüklü kalmış hisseyi alıp daha çok zarar ettim. Stoplamayı beceremedim. Paçal yapmanın ne olduğunu zamanla öğrendim. Yanlış olduğunu zamanla öğrendim. Demek istediğim bunlar zamanla oturacak şeyler. Özellikle çok fazla yeni yatırımcı var. Birkaç senedir 8 milyona 9 milyona çıkan yatırımcı sayısı oldu. Bu yatırımcılar finansal okuryazarlığı gelişsin diye ben ve benim gibi sektörde çok değer verdiğim pek çok arkadaşım bununla ilgili çok uyarılar yaptılar. Hatta Barış'ın da üye olduğu bir dernek bununla ilgili Atilla Köksal'ın liderliğinde uzun süredir çalışıyor. Ama yatırımcılar tabii kolaya kaçmak istiyor. Ya armut piş ağzıma düştü olmuyor. Çalışmak lazım. Şimdi bir şirkete ortak oldum. Ben hissesini aldım mantığıyla veya bir ne bileyim berberde tüy aldım mantığıyla gidilecek şeyler değil bunlar. Uzun vadeli bakmak gerekiyor.
Evet, çok doğru.
Uzun vadeli bakmak için belli doneleri, belli temel verileri bilmek gerekiyor. Sabrınızın olması gerekiyor. Yatıracağınız para böyle full girdiğiniz zaman stresi kontrol edemeyeceğinizi bilmeniz gerekiyor.
Çok doğru.
Bunlar zamanla oturuyor. O yüzden hani biz de zarar ediyoruz. İşimiz bu ama ben şöyle bakıyorum her zaman. Ben ve benim gibiler zarar etmez. Ben ve benim gibiler kısa süreli olarak parasını bir miktar birilerine emanet eder geçici olarak. Sonra fazla fazla onu geri alır diye bakarız.
Evet, çok güzel.
Yani o yüzden hani böyle baktığınız zaman zaten olayı çözüyorsunuz.
<laughs> Evet. Evet.
Ama çünkü benim orada nerede hata yaptım diye düşünürsünüz. Ha baktınız ki piyasa zaten göçmüş. Piyasa göçtüğü zaten kar eden yok. Ha piyasa göçüşünü önceden görebiliyorsanız zaten bunun hedging'ini de yaparsınız. Ha bazı şeyler oluyor ki göremiyorsunuz. O göremediğiniz şeylerde herkes zarar ediyor. Ama o zarar geçici zarar oluyor. Geçici emanet oluyor. Öyle bakıyoruz biz.
Geçici emanet. Peki yavaş yavaş hazır mıyız?
Geçici. Güzel güzel tabirler. Evet. Şiire mi?
Vallahi bence bugün okumazsak
Vallahi Nuri'den
Ben hazırım hazırım.
olmaz.
bekliyorum. Zaten geçen ay haftadan alacağım var bir kere, onu söyleyeyim sana.
Ben hazırladım bile vallahi.
İki tane mi okusun?
Ya yok.
<laughs>
Okusun. Hani yani 2 gün aç kaldıysan 2 günlük yemek yemezsin ya. Yani bir şiir yeter bize ama hazırlık yapmış belli. Dinliyoruz.
Buyurun.
Yok yok, yaptım ya. Bu güzel. Ya vatan şairinden bir şiir. Vatan Mersiyesi. Namık Kemal.
Ve Vatan Mersiyesi'nin bir kıtasını okuyayım o zaman. Tamamını okuyayım. Çok uzun zaten de. Son kıtası en sevdiklerimden biridir. Biliyorsunuz Atatürk'ün de en sevdiği şairlerdendir Namık Kemal. Ey vatan, hasretini ıydı visal eyle bize. Bari rüyada görün, arzı cemal eyle bize. Sütünü, nimetini gayri helal eyle bize. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yoğmuş kurtaracak bahtı kara maderini.
Ve Atatürk'ün buna naziresi de şöyle şöyle bulunur kurtaracak bahtı kara maderini. Mader anne demek.
Anne demek.
Talihsiz anasını kurtaracak biri bulunur. Çok teşekkür ederim. Güzel bir
O talihsiz ana da vatanı kastediyor zaten. Vatanı, ana vatan dediğimiz laf da oradan geliyor, evet.
Tabii vatanı. Vatan anı. Evet.
Senden?
Şimdi ben açıkçası bugün belirsizlikle ilgili bir şeyi akılla...
Ben de okuyacağım sonra.
Aa şahane.
Ben de bugün Kadınlar Günü vesilesiyle
Vay!
Tamam.
ben de hazırladım.
Evet.
Bir dakika, Kadınlar Günü değil.
Hazırlıklı geldim.
Emekçi Kadınlar Günü.
Ha.
Tamam, Emekçi Kadınlar Günü.
Bunun altını ben de çizdim. Yani böyle şey, koca parası yiyen kadınlar gününden söz etmiyoruz. Emekçi <laughs> kadınlar gününden söz ediyoruz. Biraz linç yiyeceğiz ama ben bu lafı da etmiş olayım.
Buyurun Şeref abi. Yani evet, yersin.
<laughs> Evet. Şimdi sürekli aklına güvenip bütün her şeyi çözebileceğine dair bir uyarı geliyor Şeyh Galip'ten. Diyor ki sen akla uyup gezme, Felatun dahi bilmez. Humhane-i dehrin nice hikmeti var içinde. Türkçesini anlatayım. Sadece aklına güvenip gidersen diyor, Eflatun bile, filozof Eflatun bile, Platon bile bu işin içinden çıkamadı. Çünkü bu belirsizlik dünyasında senin aklının ermeyeceği nice olaylar varı böyle ifade etmiş. Ben de bunu ifade etmiş oldum.
Ya yani ikinizden de böyle ben bir aşk şiiri beklerdim. Emekçi Kadınlar Günü <laughs> Nuri Sevgen'in ifadesiyle böyle ne bileyim bir şey gelmedi hocam.
Vallahi
Bana düştü bu.
yani evet sana düştü.
Niye kadın deyince neden aşk aklına geliyor onu anlamadım ki yani.
Buyur. <laughs>
<laughs> Nuri
Niye
Çok güzel.
Sevgen uzak.
kadınlar da vatan mersiyesi okuyamaz mı? Kadınlar da Şeyh
Ha.
Okuyabilir, Allah Allah. Ya biz elbette okuyabilir ama ben şimdi zaten Cumhuriyeti kuran
Galip söyleyemez mi?
Oo çok güzel.
kadınlarımız, şimdi beni de sen de beni konuşturacaksın.
Ama bak
Yani bu ben nereliyim biliyorsun, Kastamonluyum.
Savunmaya geçti hocam, savunmaya geçti.
Frank.
Bu suçlu psikolojisi.
Yani emekçi kadınların, Cumhuriyeti hakikaten kuran kadınların bölgesi bu.
Evet. <laughs>
Anadolu gerçekten onlarsız zaten kurtarılamazdı. Çok net, güzel noktaya da değindin.
Ya bu arada küçük bir not düşeyim. Anadolu dediğin kavram Kibele ile başlar. Çünkü tanrısal olarak kabul edilmiş kadın doğurgan olduğu için. Ve biz Anadolu'ya doğal olarak bir ana vatan, mader diyoruz zaten. Bak ben de aslında oraya gönderme yaptım. Demek ki şiirde de vardı. Ana vatan, ana. Biz öyle bakıyoruz olaya.
Okuyayım mı izninle?
Güzel bir şey. <laughs> Evet.
Lütfen. Hayır yok, ben de düzelteyim. Savunma yaptın ya. Savunmanı bir ek savunma yapayım. Söz hakkı doğacak.
Peki.
Evet, dinliyoruz.
Ya vallahi bütün romantizmi Nuri Sevgen şu an dağıttı ama ben yine de odaklanmaya çalışacağım.
Bak ya.
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte, yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı?
Diye.
Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil diyeyim.
Ve kimindir bu şiir?
Valla Nazım Hikmet'in şu bölgesi, yani şurası harika.
Hikmet. Evet. Tahir ve Zühre.
Yani sen elmayı seviyorsun. Elma da seni sevmek zorunda değil diyor.
Evet.
Peki Nuri Sevgen çok teşekkür.
Çok teşekkürler.
Var mı üstüne? Belki bir tane de böyle bir aşk şiiri okursun.
Yok yok, şiir değil de tabii biz şiire biraz fazla vakit ayırdık. Bir şey söylemeye atladım ben bu arada. Amerikan piyasalarında dün çok sert satışlar oldu. Hani konuyu biraz daha finansa getireyim. Çok da o taraftan linç yemeyelim. Amerikan piyasasında dün çok ciddi satışlar oldu. Bunun da sebebi yine gümrükler falan filan ama dün 2 Nisan'a kadar bazı gümrük vergileri Kanada ile Meksika'da ertelendi. Bunların ticaret anlaşmaları sebebiyle ama bugün Amerika tarım dışı istihdam datası gelecek. Her ayın ilk cuması geldi. Şimdi bunu bekleyeceğiz. Bu önemli olacak. Buralara bakmak lazım. Yurt dışı taraf bir miktar etkileniyoruz ama hala biz içeride olumlu taraftayız. Bunu da söyleyeyim mi? Yurt dışı tarafa da bakmakta fayda var. Orası çok daha oynak olmaya başladı. Büyük volatilite var. Trump etkisini çok net görüyoruz. İyi başlayıp kötü bitiyor, kötü başlayıp iyi bitiyor. İlginç günler geçiriyor orada. Bana sorarsanız o tarafta daha güzel para var.
Peki yurt dışı piyasaları da mutlaka yakından izlemek lazım.
Evet.
Çok hareketli Nuri Sevgen dediği gibi. Güzel bir gün diliyoruz. İyi hafta sonları.
Teşekkürler Nuri Sevgen.
Teşekkürler. İyi hafta sonları, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.